Girilmesi çekinilen bir dünyada ölümü her an tadacakmış gibi yaşayabilir mi insan? Murti bu sefer kendini ve hayatını sorguluyor. Anlatılmaz, yaşanır. Sabahın ilk ışığı bile buraya geç düşerdi. Duvarlar nemli, hava ağır. Ama bu sessizlikte bile bir saygı vardı. Ölümün sessiz saygısı. O sabah doğan çocuk sendin Murti. Ama kimse senin doğumuna alkış tutmadı. Kimse sevinçle ağlamadı. Çünkü kaderin insanların artık nefes almadığı bir yerde yazılmıştı. Yıllar geçti. Küçükken baban seni yanına alır, sessizce yıkama odasına götürürdü. O zaman anlamazdın neden herkes fısıltıyla konuşur, neden kimse gülmezdi. Bir keresinde sormuştun, "Baba, neden herkes sessiz?" Baban sadece elini omzuna koymuştu. Çünkü burada söz fazlalıktır oğlum. Zamanla büyüdün. Artık sen de bir gassaldın. Soğuk suyun altında her bedeni aynı dikkatle yıkardın. Zengin, fakir, genç, yaşlı, hepsi aynı beyaz kefene sarılırdı. Ve her defasında içinden aynı cümle geçerdi. İnsan dediğin susunca eşit olur. Ama bazı günler diğerlerinden daha ağır olurdu. Bir gün yıkama odasına genç bir delikanlı getirildi. Üzerinde hala toprak kokusu, elinde yarısı yanmış bir mektup vardı. Yıkarken gözlerin o mektuba takıldı. "Beni affet baba." O an suyun sesi değişti. Sanki ölüm değil, vicdan yıkanıyordu. Sen o an anladın. Her bedenin ardında yarım kalmış bir hikaye vardı. Bir akşam mesai bitiminde aynaya baktın. Gözlerin yorgundu ama kalbin daha ağırdı. Yıllardır yüzlerce bedeni yıkamıştın ama kendi içini hiç yıkamamıştın. Bir damla su alnından süzülürken içinden geçirdin. Ben aslında ölümü değil, insanı temizliyorum. Zamanla fark ettin ki bu iş sadece suyla değil, sabırla yapılır. Çünkü burada ellerin değil, kalbin dokunur ve her dokunuş bir dua olur. Bir gün yıkama odasına yaşlı bir adam getirildi. Cebinden eski bir tesbih düştü. Sen tesbihi alıp kenara koydun, sonra suyu tuttun üstüne. Su, adamın yüzünden akarken kendi babanı hatırladın. Bir an durdun, derin bir nefes aldın. Bazı dualar sesle değil, suskunlukla edilir dedin kendi kendine. O günden sonra işine farklı baktın. Artık her bedene ölü demiyordun. Onlar susmuş insanlardı senin için.
Senin görevin onları uyandırmak değil, saygıyla susturmaktı. Yıllar geçti. Artık saçlarına aklar düştü. Bir gün genç bir çırak geldi yanına. Tedirgindi. Sana sordu. "Usta, hiç korkmuyor musun?" Sen gülümsedin. "Korkulacak şey ölüm değil evlat. Yaşamı anlayamadan ölmek." O gece uzun zamandır ilk kez dua ettin. Birine değil, hayata. "Bana sessizliği anlamayı öğret," dedin. Ve sabah olduğunda seni yıkama odasında buldular. Yüzünde huzurlu bir ifade, elin su kabında kalmıştı. Kimse ağlamadı. Çünkü herkes biliyordu. Sen zaten ölümle yaşamayı öğrenmiş bir adamdın. O gün seni kefenlediler. Ama biri fark etti. Alnına düşen tek damla su hala sıcaktı. Belki de sen hiç gitmemiştin. Belki her gassal son dokunduğu bedende biraz kalıyordu. Murti artık sadece ölümün değil, sessizliğin tanığıydı. Ölümü anlamak, hayatı anlamanın en sessiz yoludur. Bazen sana yapılması çok zor gelen şeyler bazıları için duygu yüklü bir iştir, bir görevdir. Sizce bir sonraki bölümde Murti nerede doğsun?